Merhabalar. Ee, biz e, Barbaros Aba ile birlikte bir yirmi yirmi beş dakika sizlerle birlikte olacağız. Ee, konumuz e, Tarım Gıda e, Tedarik Zinciri Yönetimi. Siz değerli e, lojistik profesyonelleri, tedarik zinciri yöneticilerine bu anlamdaki işte düşüncelerimizi, görüşlerimizi, önerilerimizi aktarmaya çalışacağız. Ee, öncelikle tabii lojistiği bir çerçevesini çizmek istiyorum e, sizlere. Lojistik işte böyle alışıldığı üzere sadece taşımacılık olmadığını e, takdir edersiniz. Biz e, taşımacılığın yanı sıra ki bunun içinde karayolu, havayolu, demiryolu, denizyolu ve çok modlular da var. Bunun e, ilgili yerlerinde e, depo operasyonlarını da e, yürüten, gene bu depolarda veya limanlarda elle işleme veya paketleme ya da katma değerli hizmetler dediğimiz operasyonları yürüten, gene bir dış ticaret boyutu varsa gümrük operasyonlarını araya planlayan, işin e, sigorta, e, özellikle emtia sigortası kısmıyla ilgilenen, e, terminallerde yaptırdığımız konteyner dolum vesaire gibi işleri de yöneten, böyle bir e, değer zincirini yöneten e, bir mesleğin sahibiyiz. Yani taşımacılık tabii ki bizim için önemli, maliyetten önemli bir kalemi ama lojistik çok faaliyetli bir küme. E, bu bahsettiğim faaliyetlerin bütünden oluşuyor. Bu lojistik de eğer tedarik zinciri dediğiniz anda biraz çerçeveyi daha da genişletmeniz, daha büyük bir pencereden bakmamız gerekiyor. Minimum tedarik zincirini biz bir gelen lojistik, ki İngilizce konuşursak inbound lojistik dediğimiz diyelim ham madde tarafı, artı ondan sonra gerçekleştiren operasyon, bunun illa bir fiziksel üretim olması şart değil, bir depo operasyonu da olabilir. Sonra da buradaki malların, ürünlerinde outbound dediğimiz bir giden lojistik, sevkiyat lojistikten oluşan o bütüne tedarik zinciri diyoruz. Ve esas doğru bakışında tedarik zinciri bakışı olduğunu anlıyoruz. Çünkü siz bu zincir bakışıyla bakmazsanız bir yerlerde tıkanır bu. Yani e, gelişi tıkanırsanız çıktı tıkanır, çıktı yavaşlarsa girdi e, stok yaratabilir. Onun için e, benim, bizim, hepimizin e, olaya tedarik zinciri gözüyle bakmamız lazım ki tarım gıda tedarik zinciri de hakikaten e, bu manada e, geniş kapsamlı bir e, tedarik zinciridir. Yani sadece ekmeği böyle geriye doğru yürütürseniz işte onun e, fırındaki gerisinde un var. Unun e, fabrikasına gelirseniz onun gerisinde buğday var. Onun gerisinde tohum, ilaç vesaire gider gibi bir olay var. Buna bütünsel bakmak zorundayız. Yoksa çözemeyiz. E, bir yerlerde tıkanır. İşte tedarik zinciri bakış açımız böyle bir e, bütünsel e, bakış açısını e, oluşturuyor.
Ve e, tabii stratejik bir sektör olduğunu kabul etmemiz lazım bütün dünya için ve e, küresel e, iklim değişikliği e, ciddi manada e, olumsuz etkiliyor, kuraklık artıyor ve e, şeyler, e, arzlar kısıtlanabiliyor. Bu arada tabii ürünler de gelişiyor, onunla birlikte veya teknolojiler de gelişiyor. E, ve de açlık e, sorunu evrensel bir sorun ve hepimizin üzerine düşen bence büyük görevler var. Dolayısıyla da çok kritik bir yapıdan bahsediyoruz. Yani yabancılar agri-food supply chain dediği için biz de tarım gıda tedarik zinciri lafını tercih ediyoruz. Çünkü tarım ürünleriyle başlayan, gıdayla devam eden bir e, yapı söz konusu. Bir diğer açıda da bizim e, enflasyon sepetinde aşağı yukarı bu e, ürünlerimiz yüzde yirmi üç yirmi dört her yıl biraz değişebiliyor. Oranında e, etkisi var e, yapıya. Bu büyük bir etki. Dolayısıyla da buradaki enflasyonist baskılar sizin enflasyonu da çok önemli ölçüde artırıyor ve hayat pahalılığına neden oluyor. Bu aralar çok sık duyduğunuz gibi. Onun için de bu enflasyonist baskıyı da şey yapmamız için, etkisini azaltmamız için bizim tarım gıda tedarik zincirini hakikaten verimli bir şekilde kurmamız gerektiğini anlıyoruz. Bu çerçevede tabii bu grupta hayvansal ürünler var, şarküteri ürünleri var, efendim e, şey bitkisel ürünler var, bunlarda tahıl grubu var ve yaş meyve sebze e, grubumuz var. Bizim Barbaros Bey'le karar verdiğimiz kısım e, yaş meyve sebze tedarik zinciri. Niye diyeceksiniz? Çünkü hem çok geniş kitlere hitap ediyor, hem sağlıklı beslenme için son derece önemli ve maalesef e, şeyi de kayıplar da e, ortalama yüzde yirmi beş civarında ve çilekte e, ve kayısı da bu yüzde ellilere doğru yükseliyor. Bu tarladan sofraya kadar. Bir de sofrada ve buzdolabında olan artıkların da kayıplara dahil edilmesi lazım. O zaman e, olay çok daha vahim hale gelebiliyor. O halde buradaki etkinliği verimli e, şey yapabilmek için, oluşabilmek için tabii elimizde ve dünyada soğuk zincir dediğimiz e, bir e, kavramı e, ürüne uygun olarak kullanmamız gerektiğini anlıyoruz ki bu kayıpları e, önleyebilelim. E, bu soğuk zincir ta ön soğutmadan başlıyor, ta tarladan başlayabiliyor ürüne göre ve e, depolardan geçiyor. Ana depolar, e, aktarma depoları, hatta fabrikalar ve hatta eviniz, hatta eve gidip gelirken arabanız. Dolayısıyla bu zinciri kırmamamız gerekiyor. Buradan doğan gıda zehirlenmelerinin ne kadar çok olduğunu tahmin ederseniz bu kırılmalardan dolayı, onun için ciddi bir sağlık e, boyutu da bu e, kavram içinde e, yer almakta gayet tabii ki. Dünyada işte buna yönelik olarak e, bozulabilir gıda maddelerinin e, şeyi, e, Korunmasıyla ilgili bir yönetmelik, kısaca A T P diye adlandırılan bir yönetmelik var. Türkiye'de taraf e, bu standartlarla ilgili, aracın e, standartları ile ilgili, aracın e, izolasyonu ile ilgili falan bunların kuralları var. Dolayısıyla bu kuralları bizim ülkemizde e, hemen geçmek kolay değil. Çünkü belli bir sektörümüz var, belli bir filo var. Bu filonun e, belli yetersizlikleri var. Bu geçiş bir para gerektiriyor. Dolayısıyla devlet destekli bu geçişi herhalde yönetmemiz gerekecek. Bu geçişi de bizim uygun şekilde getirmemiz lazım ki hem sağlık açısından hem beslenme açısından hem kayıplar açısından bu e, zincirimizi etkin bir şekilde gerçekleştirebilelim. E, Bu işin temel kavramlarını ben size biraz aktarmış oldum. Şimdi e, Sayın Barbaros Aba'ya sözü bırakmak istiyorum. Kendisi e, Netlog'un e, gıda operasyonları, e, Netlog Lojistik'in gıda operasyonları genel müdürü. Ona bırakmadan önce de e, gıda güvenliği ile ilgili bir e, çalışmamızı da aktarayım. Biz de vardık, Barbaros Bey de vardı o çalışmada. ETÜDER dediğimiz e, Ev Dışı Tüketim Ürünleri Derneği, bizim Lojistik Derneği LODER ve e, zincir marketlerin genellikle temsilcilerinin olduğu bir grupla e, Tedarik Zinciri Güvenliği Rehberi diye bir çalışma hazırlandı, çıktı. İnternetten de bulabilirsiniz. Yani e, gıdanın e, size ulaşana kadar olan güvenliğini, özellikle ev dışı tüketim, işte bazıları HoReCa diyor, e, orada e, ne kadar önemli olduğunu veya lokantada bir şey yediğiniz anda o yediğinizin nerelerden geldiğini ve özüne inme şansına elde edebiliyorsunuz. İleride blok zincir dediğimiz bu bilgilerin sisteme kaydedildi ve siz karekod üzerinden takip edebildiğiniz ve zinciri görebildiğiniz bir yapı çalışması da şu anda ülkemizde sürüyor. Bunlar işte ülkemizin gelişmesine önem arz eden konular. Şimdi ben sözü e, Barbaros Bey'e bırakıyorum. Onlar e, şey lojistik tarafında, lojistiğin buradaki rolü, yani bu tedarik zincirindeki rolü, ülkedeki önemi, e, pandemiden de e, geçişten bahsederek, pandemi de bazı zincirleri değiştirdi, yapıları değiştirdi. Bu bizi nasıl etkiliyor? E, onu dinlemek isteriz. Buyurun Barbaros Bey.
Teşekkür ederim e, Mehmet Tanyaş Hocam. E, şimdi ben e, sizin e, açtığınız noktadan ilerlerken bu işin lojistik e, alt e, yapısında neler oluyor? Özellikle e, bir lojistik firmasının, e, lojistik şirketinin bu konuda e, rolü ve yeri nerede? Bunu e, belirtmek istiyorum. Her şeyden önce e, bütün bu altyapının içinde sizin de belirttiğiniz gibi nakliye, e, birebir nakliye diyelim, e, depolamalar ve de dağıtımdan bahsediyoruz. Bunlar her ne kadar birbirinden çok farklı e, nitelikleri olan bir e, konu ve her birinin kendi içinde farklı özellikleri var. E, bunları hem genelde hem de e, Meyve sebzeden girdiğimiz için kritik bir madde olduğu için o özelde toplamaya çalışacağım. Şimdi her şeyden önce tedarik zincirleri içinde üretime doğru akışlar, e, üretim süreci ve so- üretim sürecinden sonraki olan olaylar e, tamamen birbirinden farklılık arz ediyor. Özellikle üretime doğru akışta bu e, ham olarak e, tarladan toplanmış olan ürün e, üründen bunların işleme merkezlerine gelmesi ya da bunların alınıp fabrika üretim merkezine gelip e, işlenmesine kadarki olan süre var. E, bu süreçte genellikle lojistik firmalarının e, entegre lojistikten ziyade daha ziyade nakliye tarafı buralarda aktif. E, hatta ve hatta tarım sektörünün önemli kısmında da münferit, yani kişisel nakliyeler burada çok önemli. Yani lojistik firmalarından daha ziyade. Ama üretim süreci sonrası, yani outbound dediğimiz dışa doğru olan da çok fazla detay var. E, şimdi ben burada e, şunu öncelikle belirtmek istiyorum. E, meyve ve sebzeler taze olarak e, işleniyor, hazırlanıyor ve e, bu süreçte devam ediyor. Bu durumda soğuk zincir önemli. E, yani buralarda yani normal oda sıcaklığı veyahut da normal atmosferde olmak kayıpların en büyük nedeni. Özellikle e, meyve ve sebzelerin işte suyunu kaybetmesi, çekmesi, kuruması vesaire gibi, hatta çürümesi gibi nedenlerden dolayı. Dolayısıyla burada soğuk zincir bu ömrün uzatılması için en kritik parametre. Diğer bir nokta günümüzde hızla artan e, bir de donmuş gıda var ve bugün meyve ve sebze konusunda da oldukça fazla e, donmuş ürünlerde e, marketlerde yerini alıyor. İşte bu don, e, don, donma işleminden sonra bu yapıyı e, son noktaya kadar korumanız gerekiyor. Donmuş deyince eksi on sekiz ve altını anlıyoruz. E, soğuk dediğimiz zaman da bunun sekiz on iki dereceler arasında, yani meyve sebze için, e, diğer sizin bahsettiğiniz ürünlerde işte etli, sütlü vesaire gibi ürünlerde buralarda iki ile altı derece arasını konuşuyoruz. E, bu nedenden dolayı bu rejimin kesintisiz olarak, yani tam, tam tabiriyle soğuk zincirin kırılmadan devamını sağlamak bu işteki en önemli nokta. Demin belirttiğiniz çalışmanın da özü bunun kırılmadan son noktaya kadar nasıl olması gerektiğinin e, tanımlarını ve kurallarını belirlemek üzere yapılan bir çalışmaydı. Ve bu bakımdan oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi biz e, e, bulunduğum e, NETLOG Lojistik Şirketi e, aşağı yukarı Türkiye'nin e, en büyük gıda lojistiği yapan firması. E, her alanda e, uçtan uca e, bunu yapıyoruz. E, kuru gıdadan kuru ve soğuk zincir ve Türkiye'nin en büyük soğuk zincir ağına sahibiz. sahibiz.
E, ve belirttiğiniz gibi burada en önemli şey e, tabii ki e, açık alanda hareket halinde eden bu ürünler araçlarla sevk ediliyor. Soğuk zincirin kırılmasının e, önlenmesi bu araçlardaki duruma bağlı ve bu araçların kesinlikle A T P e, kriterlerine uyması gerekiyor ki şirketimizdeki araçların neredeyse tamamına yakını bu standardı sağlıyor. E, bu noktadan hareketle dağıtım sürecine biraz e, girmek istiyorum ve daha sonradan da ana konunun depolamaya bakmak istiyorum. Şimdi dağıtım dediğimiz zaman biz her alanda e, bu ürünleri bir geleneksel kanal vardır. Eskiden beri gelen, yani bayi teşkilatları, toptancılar e, ve bunlar üzerinden de e, ne, ne diyeyim, bakkal veyahut da müfir, büfe gibi yerlere dağıtılan mallar var. Bunların içinde e, işte e, hocam e, bahsetti, haller mesela diğer tarafta meyve sebze için bu e, görevi görüyor. İşte onların e, bakkal yerine orada manavlara gidiyor. Yani sonuç olarak geleneksel bir kanal var. O taraflara doğru dağıtım var. Ve e, bu, bu kanalın, bu kanaldaki lojistik, e, lojistik faaliyetler çok daha bireysel ve hatta e, daha küçük çapta olduğunu ben düşünüyorum. E, ikinci olarak kanal perakende zincirleri, e, yani modern kanal deniyor buna dağıtım terminolojisinde. Bu da e, zincir marketler üzerinden yapılan dağıtım ki meyve sebze konusunda neredeyse bütün zincir marketlerin kendi meyve sebze platformları var. Oradan bütün e, yani e, oradaki dağıtım süreci e, işlenmiş olan e, veyahut da paketlenmiş olan meyve ve sebzelerin e, toplanarak burada e, hazırlanması, getirilmesi, buralardan e, zincirlerin e, zincir depolarına sevk edilmesi ve o zincir depolardan da bunların e, e, perakende mağazalarına, e, marketlere dağıtım süreci ve oradan da tüketiye, tüketiciye erişimi söz konusu. E, buradaki e, hem bu depolama süreçlerinde hem de nakliye süreçlerinde işte özellikle bu soğuk zincirin ne kadar hayati olduğunu, çünkü çok katmanlı yapılardan bahsediyoruz. Bunu vurgulamak istiyorum. E, bu konuda diğer bir yapıda e, bu, e, bu ürünlerin e, HoReCa, sizin de buyurduğunuz gibi ev dışı tüketim dediğimiz noktalara gitmesi ki biz oralardan bunları hazırlanmış yiyecek olarak e, bize geliyor. Son ve günümüzün en yaygın, özellikle bu internet e, e-ticaretin çok gelişmesi ve özellikle ülkemizde bu mesela yiyecek dağıtımının olmasıyla bir de e, İngilizcesi last mile delivery, Türkçe'de bunu da son aşama teslimatı olarak değerlendiriyoruz. Bu çok önem kazandı. Şu anda vızır vızır yola çıktığımız zaman hep sağımızdan solumuzdan bunlar gidiyorlar. Dolayısıyla e, Bu dağıtımda da çok hızlı olması gerekiyor. Çünkü aldığınız gıdanın bu, bu bir sıcak üründe olabilir, soğuk üründe olabilir. Aynı koşullarda muhafaza edilerek işte sıcağı soğutmadan, soğuğu ısıtmadan e, götürebilmek gerekiyor. Orada da ayrı bir e, bir alan e, oluştu ve bu noktaya şu anda e, en çok yatırım yapılan ve en çok e, çalışılan e, konulardan biri olduğunu belirtmek istiyorum. Tabii bu işin e, en kritik tarafı bu gıda e, ve e, gıda konusunda depolama koşulları. Çünkü bu meyve ve sebzeler taze alındığı gibi hemen tüketil, tüketildiği gibi e, bu e, bunlar üretildikten sonra belli bir süre bekletiyor. Yani hepimizin bildiği gibi mesela elma toplandıktan sonra e, işte buzhane denir, e, biliyorsunuz çok ciddi bir e, depolama süreci vardır. E, bunun gibi bütün taze tüketilen meyvelerin e, bir depolama süreci, e, bunların e, çok iyi olarak takip edilmesi, koşulların çok iyi e, sağlanmış olması gerekiyor. Özellikle bu büyük kayıpların yaşanmaması için e, bunlar e, önemli. Bizim e, bu konuda e, özellikle e, sadece korumak e, değil ama bunların çok hızlı ve etkin bir şekilde dağıtımı e, çok önemli. E, biz şu anda e, şirketimiz ve soğuk zinciriyle Türkiye'nin seksen bir ilinin her noktasına gidebilme e, imkanına e, sahibiz. Mevcut olunan araçların birden fazla rejimde olması gerekiyor. Çünkü e, şu andaki lojistik tarafındaki en büyük problemlerden bir tanesi hacim. Yani e, aracınızı, e, ekonomiyi sağlayabilmek için e, bu aracın dolulukları çok önemli. E, bu da e, tamamen sipariş ve taleple, talep ve siparişle alakalı. Ülkemizde e, ne yazık ki bu konuda e, büyük bir problem e, söz konusu. Ciddi verimsizlikler söz konusu. Örneğin doğuya bir aracı gönderdiğiniz zaman onun geri dönüşünde bir şeyin olup olmaması, yani e, bu maliyetler niye Türkiye'de yükseklendiği zaman lojistik maliyetler gerçekten e, ülkemizin genellikle sanki tek yönlü bir e, özellikle doğu ve batı arasına baktığımız zaman böyle bir durum e, arz ediyor. Lokal e, dağıtımlarda da özellikle e, büyük şehirlerin olduğu yerlerde e, daha büyük bir nüfus yoğunluğu olmakla beraber diğer taraflarda çok uzun e, kilometrelerde bunu dağıtıyorsunuz. E, bu da önemli bir problem. Mesela Türkiye'nin, örnek vereyim, Batı Karadeniz'in düşünün, düşünelim. İşte e, Muğla e, veyahut da e, Batı Akdeniz'i düşündüğünüz zaman bu bölgelerdeki dağıtımların ve dolayısıyla bunların getirdiği maliyetlerin de neden yüksek olduğunu, çünkü e, çok küçük teslimatlar için çok uzun kilometreler yapıldığını e, gö- görülüyor. Onun için e, çok fazla noktada e, bunları konsantre etmemiz gerekiyor. Bunları aşabilmek için örneğin bizim şu anda toplamda yirmi bir e, noktadan e, bunları e, aktarma ve dağıtmaya çalışıyoruz. Veyahut da müşterilerimizi bu noktalardan ürünü alıp bunların üzerinden götürmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi çok katmanlı bir yapı burada e, yer alıyor. E, lojistik e, şu anda hayatımızın bir vazgeçilmez oldu. Zaten pandemi sürecinde sanıyorum herkes tarafından çok iyi anlaşılan bir konu. Ancak niye maliyetler bu kadar yükseliyor e, konusu da e, gün, e, şu anda en büyük gündem konusu. İşte yakıt maliyetinden tutun. Mesela soğuk zincir dediğimiz zaman elektrik maliyetinin ne kadar kritik olduğu şu anda e, çok e, büyük önemli depolarda elektrik gideri depoların inanın kiralarının üstünde gerçekleşiyor. Yani dolayısıyla maliyet birimleri de çok yer değiştiriyor. Bu nedenden dolayı her geçen gün e, sürekli de bizlere düşen görev bu maliyetleri kontrol etmek olduğuna göre e, sürekli bunları optimize etmek e, durumundayız. Aksi takdirde e, bu fiyat artışlarının gidişatı lojistik kaynaklı, e, lojistikten kaynaklanan bu ek maliyetlerin olacağını da e, çok iyi bilmemiz gerekiyor. E, Sayın Hocam, bu konuda e, sormak istediğiniz başka soru var mı? Devam edelim. E, veyahut da yönlendirmek istediğiniz.
Tabii, e, süremiz de azalıyor. Şimdi e, bunun aramızda da konuştuk. Bir kültür meselesi olduğunu da unutmamamız lazım. Yani soğuk zincir kültürü ya da gıda güvenliği, gıda güvencesi, çocuklarımıza da e, gıda arzının sürekliliğini sağlama gibi e, evrensel bir insan olmanın e, kuralı olduğunu e, düşünmemiz lazım. Hem e, kayıpları önleme hem de e, şeyi, suyu işte e, etkin kullanma, tarlayı etkin kullanma anlamında bir e, yapı kurmamız gerektiği açık. Burada önemli bir yönlendirme görevinin devlete düştüğünü kabul etmemiz lazım. Biz yurt dışında da işte görüyoruz bir şekilde. Yani özellikle bu e, geleneksel tarafta, yani hal diyelim o kanalda, bu e, merkezi lojistik depoların e, ve e, dağıtım sistem, merkezi dağıtım sistemlerinin tek yerden yönetilen e, veya işte e, çok şirket katılabilir ama yönetime e, tek yerde olan sistemleri araç doluluğu, dönüş yükü e, ayarlaması, Barbaros Bey'in e, dediği gibi maliyetleri düşürmek için önem arz eden bir konu. Artı e, bu araçların yenilenmesi e, de önemli bir maliyet, ciddi bir maliyet. Burada da e, devletin uygun bir politikayla bu hem depolar açısından hem de e, şey açısından, e, nakliye açısından bu destekleri vermesini e, e, bekliyoruz. Yoksa bu normal esnaf, kamyoncu esnafının veya çiftçinin baş edebileceği bir e, boyutta bir olay değil. Daha entegre ve toplu bir planlama yoluyla biz bunu gerçekleştirmemiz lazım. Biz insanlara da yani uyarma görevleri düşüyor. Yani şoförü de uyarmak zorundasınız, kapıyı, soğuk zincir kapısını açık bırakan, kendisini serinleten arkadaşlar olabiliyor. Veya marketteki dolapçıyı da eğer çalışmıyorsa uyarmamız lazım. Kendimiz dikkat etmemiz lazım ki şeyimiz, kalitemiz, gıda güvencesi sağlanabilsin. Yani bunun ciddi bir kültür, eğitim ve farkındalık boyutu olduğunda ben vurgulamak isterim. Size de şu son soruyu sorarak şeyi tamamlayabilirim biz, bizim oturumu. Şimdi bu pandemi ve hatta bu Rusya-Ukrayna savaşı, hatta Çin-Amerika arasındaki ticaret savaşları dünyadaki tedarik zincirlerini değiştirebilir gibi bir e, duruma getirdi bizi. E, ve dolayısıyla yakın tedarik dediğimiz kavramlar, sourcing denen kavramlar e, konuşulmaya başlandı. Bu manada ne düşünürsünüz Barbaros Bey?
Şimdi e, Sayın Hocam, bu konuda e, gerçekten dünyada şu anda çok ciddi bir değişim oluyor. Bir kere merkezileşme, yani özellikle üretim süreçlerinin, e, üretim kaynaklarının merkezileştirilmesine gidilmişti. Fakat şu anda bunların tekrar e, dağıtık hale getirilmesi, çabuk erişilebilir, ulaşılabilir haline getirilmesi. Demin buyurduğunuz gibi bir ara Çin neredeyse dünyadaki her şeyin temel e, çıkış noktası gibi görüldü ama e, görüldü ki ihtiyacınız olduğunda ona erişemeyebiliyorsunuz. Bu şu anda hem Avrupa Birliği'nde hem dünyada bu konuda çok ciddi bir yeniden yapılanma olduğunu ben görüyorum. Şimdi e, ülkemize gelince tabii o kadar olmasaydı ben hep şunu düşünmüşümdür. Mesela İstanbul'u düşünün. Türkiye'nin en büyük nüfusu burada yaşıyor. Dolayısıyla gıda lojistiği açısından en çok tüketimin olduğu bir yer. Biz şu anda neden şikayet ediyoruz? İşte fiyatlardan, maliyetlerden şikayet ediyoruz. Peki düşünün, ta Antalya'da üretilmiş bir şeyi İstanbul'da tüketmek. Yani burada biz de ne yapmışız? E, üretimi belli yerlerde odaklamışız. Oradan getirip götürüyoruz. Yani e, bizim de bunları oturup düşünmemiz gerekir. Yani ben konumuz itibariyle bu noktaya geldim. E, dolayısıyla e, kaynakları, örneğin su, içme suyunu ne kadar, e, nerede üretiyorsunuz, nerede dağıtıyorsunuz? E, bu hayati bir konu. Çünkü lojistik e, gördüğümüz gibi her geçen gün e, her alanında e, gittikçe yüksek bir maliyet. Dolayısıyla biz buna göre bu kaynakları daha az maliyetli nasıl yapabiliriz, yapılanmamız gerekiyor. Örneğin e, niye ben e, ve şunu da görüyorum. Mesela İstanbul'un ben eski bir, yani çok e, doğdum, e, büyüdüm, İstanbul'da büyüdüm. Yani bostanlar vardı, şunlar her gün bunlar yok oldu. Yani artık her şeyimiz, evet e, dört mevsim e, bunları alabiliyoruz ama hepsini Türkiye'nin diğer bir ucundan getiriyoruz ve her geçen gün artı maliyeti. Ben de bu yeni üretim ve nasıl diyeyim, bu tedarik zincirinin kaynakların da yerinin yeniden düzenlenmesi gerektiğini bu vesileyle, bu örnekle anlatmak istedim e, sayın e, izleyenlere.
Peki. Evet, e, sevgili izleyiciler, e, bize ayrılan süre doldu. Öncelikle e, sabrınız, işte e, dinlemeniz için tabii ki teşekkür ediyoruz. Son olarak yani tarım gıda tedarik zinciri ülkemiz için hakikaten çok kritik bir sektör. Bu e, tek taraflı çözülecek de bir iş değil, sadece devlete de düşmüyor. Bütün e, sizlere, bizlere, e, hepimize düşen bir görev. Gıda gü- e, güvenliği açısından ve gıda güvencesi açısından e, dikkat etmemiz gereken, e, kayıpları azaltmamız gereken, ülkemizin enflasyonunu düşürmede e, çaba sarf etmemiz ve belki de gelirlerimizi arttırmak için önemli bir sektörü e, Barbaros Bey ile birlikte ele aldık. E, tekrar teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler diliyoruz.
İyi günler diliyorum.